Ben psikolog doktor Nedret Öztan. Yaşadığımız depremlerden sonra birazcık daha geriye gidip daha önce yaşadığımız depremleri de anımsamaya başladık. Bütün bu deneyimlerimizden neler paylaşabiliriz diye düşünüp onları paylaşmak için buradayım. İlk çalışmamız hepimizin birlikte şok olduğumuz doksan dokuz depremiydi. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi. Bir hafta sonra alana gittik ve alanda iki üç hafta kaldıktan sonra hep birlikte okul sisteminde psikososyal destek nasıl sürdürülebilir onun üzerinde çalıştık. üç yıl alanda çalıştık. Daha sonra da yirmi beş ilde biz nasıl depreme hazırlıklı olabiliriz diye baktık. Daha sonra Bingöl depremi var gördüğünüz gibi. Daha sonra bu deneyimlerimizi İran depreminden sonra İran'da ve daha sonrası da Pakistan'da yaşanan depremden sonra orada paylaştık. Daha sonra baktığımız zaman aslında e, ülkemizde böyle kritik, travmatik olaylar dediğimiz olaylar çok ciddi anlamda e, sürüyor. Bunlardan birisi belki çok kimse hatırlamaz ama bir otobüs kazasıydı. E, bir okulumuzun uğradığı. Daha sonra Mardin katliamında ve Elazığ depreminde çalıştık. Böyle baktığımız zaman aslında Türkiye'de bu tür olaylar çok fazla ve bunlardan da en temel olanlardan bazıları bizde gördüğünüz gibi maden kazaları. Dolayısıyla Zonguldak maden patlamasında oradaydık. iki bin on birdeki Van depreminde ilk üç saat içinde alandaydık. Reyhanlı bombalaması, Kilis füze düşmeleri yanı sıra tekrar Soma maden kazası, Ermenek maden kazasında biz bu psikososyal destek çalışmalarını sürdürdük. Şimdi baktığımız zaman travmatik olay dediğimiz şey aslında hem kişi için hem de toplum için çok tehlikeli, ani olan, kontrol edemediğimiz, yaralanma ve ölümle biten, ölümle bitmese bile ölümü düşündürten her türlü olaya biz travmatik olay diyoruz. Bu yüzden örneklerine baktığımız zaman aslında pek çok kişinin yaşamını yitirdiği kazalar, ki bizde bu çok olur. Alt yazıyı görürsünüz, kaza, otobüs kazası yirmi kişi öldü. Sonra da başka bir şeye geçeriz, e, konuya. Rehin alma, işkence, çalışma arkadaşımızın ya da sevdiğimiz birinin ani ölümü, doğal afetler, taciz, e, şiddete maruz kalma, savaşlar, yangın ve depremler. Aslında baktığımız zaman bu tür olaylar hepimizi etkileyen olaylar. Peki bu olaylar bizi nasıl etkiliyor bir baktığımızda? Bu tür olayların sonrasında hepimiz kendimizi çok aciz hissediyoruz. Umutsuzluğa kapılıp pasif kurbanlar gibi görmeye başlıyoruz. Bizim buradaki çalışmalarımızın amacı mümkün olduğu kadar bireyi, aileleri, toplumu harekete geçirip kaybettikleri kontrol duygusunu tekrar kazanmalarını sağlamak.
Bireyler üzerindeki, aileler üzerindeki, toplum üzerindeki etkilerine şöyle bir genel olarak bakalım istiyoruz. Ee, çocuklarda aileye yapışma ve daha çocuksu olmayı görüyoruz. Mesela çocuk yaşından daha küçük gibi davranıyor. Anne babadan ayrılmıyor. Saldırganlık, huysuzluk, kabuslar, uyku sorunları, okul sorunları var ama en çok da travmaya ilişkin oyunları görüyorsunuz. Mesela depreme ilişkin oyunlar. Mardin katliamından sonra da bizim gördüğümüz şeylerden bir tanesi ki Mardin katliamında çocukların oyuncaklarından tabancalar, tüfekler, su tabancaları bile kaldırılmıştı. Çocuklar odundan tabanca, tüfek yapıp birbirlerini öldürdüler. Bu çocukların yaşadıklarını anlamlandırma kaygısından ortaya çıkmakta. Yetişkinlerde ne çıkıyor? Şu, şu anda hepimizde olduğu gibi depresyon, enerji kaybı, uyku sorunları, yeme sorunları, değersizlik, suçluluk, umutsuzluk, ölüm düşünceleri, ölmesek bile keşke o kadar insan ölmeseydi, biz de ölseydik diye düşündüğümüz oluyor. Buradaki önemli olan mesela dönem dönem, mesela depremde biz bunu çok duyuyoruz. Diyor ki işte ailem öldü, kurtaramadım. Ya da işte çocuğum öldü, ben elimi uzatıp kolumu uzatıp onu kurtaramadım. Bu da müthiş bir umutsuzluk ve suçluluk duygusunun bireyler üzerinde kalmasını sağlıyor. Ailelere baktığımız zaman da aile yapısının değiştiğini görüyoruz. Çünkü anne kaybı olabilir, baba kaybı olabilir, sosyal destek kaybı, hele bir ilden öbürüne giderseniz, ailede şiddet ve geçimsizlik başlıyor, birlikte zaman geçirmeme. Burada da farklı yas tutma süreçlerinin etkisini görüyoruz. Yani kadınlar genelde ağlamak ve konuşmak isterken erkekler daha çok içine kapanmayı tercih ediyor ve orada büyük bir iletişim sorunu ortaya çıkıyor. Toplumsal etkilerine baktığımız zaman da özellikle bu depremde biz onu çok gördük. Onun etkisi de uzun sürecek. Evimizi bırakıyoruz, iş yerimiz, okulumuz hepsi bitmiş durumda. Başka bir şehre taşınıyoruz. Maddi kayıplarımız var, manevi kayıplarımız var, sosyal kayıplarımız var. Dolayısıyla buradaki etkileri daha da fazla baktığımız zaman on on bir ildeki değişiklikten söz ediyoruz. Travmatik yaşantı algısı şöyle bir şey. Eğer biz birey ve toplum olarak biz bununla baş edemeyeceğiz diye düşünürsek toparlanma çok zorlayacaktır bizi. Ama evet çok zorlayıcı bir olay ama bir şekilde baş edeceğiz, hep birlikte bunun üstesinden geleceğiz dersek toparlanmayı görebiliyoruz. Bireysel tepkilerimiz insandan insana değişmesine rağmen birinci aşama şok, hepimiz donup kalıyoruz. Daha sonra öfke, kızgınlık, suçluluk duyguları geliyor.
Bugünlerde hissettiğimiz o. Belki daha sonra yavaş yavaş toparlanmaya başlayacağız. Yeniden uyum dediğimiz döneme geçeceğiz. Ama şu anda bunun için çok erken. Hele böyle büyük bir felaket sonrası hepimizin toparlanması biraz vakit alacak. Hani bu böyle bir aylık, altı aylık, bir yıllık bir süreç değil ama daha uzun süre alacak bir süreç. Benim orada tek dikkatimizi hep çekmek istediğim şey, biz ne hissedersek hissedelim, ilk günden bu yana olan değişikliğe bakmamız lazım. Değilse hepimiz uzunca bir süre kötü hissedeceğiz. Toplumsal aşamalara baktığımız zaman da her zaman gördüğümüz şey şu: büyük bir tehdit algısı var, mahvolduk diyoruz. Ondan sonra hepimiz bölgeye koşturuyoruz, destek olmaya çalışıyoruz. Biz buna kurtarma ve kahramanlık aşaması diyoruz. Daha sonra bu gördüğünüz e, hepimizin yaşadığı şeyler. Toplumsal dayanışma aşaması, iyimserlik aşaması gördüğünüz gibi devam ediyor. Ama ondan sonra bir farkındalık aşaması başlıyor. Yani şey ortaya çıkıyor. Yardımlar azalmaya başlıyor ve oradaki halk ne yapacağız diye düşünmeye başlıyor. Ondan sonra da yavaş yavaş toparlanma ve yeniden yaşa, e, yapılanma aşamasına geçiyoruz. Travma sonrası tepkiler, şimdi gö- göreceğimiz istenmeden defalarca olayı yaşamamız, o, bize onu hatırlatan olaylardan kaçınmamız ve fizyolojik uyarı, uyarılmışlık. Yani biz hemen öfkeleniyoruz, bir ses duyunca zıplıyoruz. Bütün bunlar aslında normal zamanda baksak anormal davranışlar ya da semptom deyip mesela ilaç tedavisine kadar giden şeyler. Ama bu olaylarda bu tepkileri gördüğümüz zaman ben diyorum ki normal tepkiler. Neden? Çünkü olayın kendisi anormal. Yani on ilde birden üst üste üç tane şiddetli deprem yaşamışsak hiç tepki vermemek mümkün değildir. Dolayısıyla her türlü göreceğimiz psikolojik semptom dediğimiz şey normal tepkilerdir. Peki biz bunlarla nasıl baş edeceğiz? Çok değişik baş etme yöntemlerimiz var. Burada işte düşünceleri paylaşmak, duygu paylaşımı diyoruz. Sosyal etkileşim en önemlilerinden biri, bunu unutmayalım. İnancımız tabii ki yardımcı olacak. Hayal kurma ve etkinlikler. Burada sözünü etmek istediğim bir konu var. E, yıllar önce bir e, arkadaşımızın eşi vefat ettiğinde hep birlikte oradaydık. E, işte ben çay vermeyle ilgileniyorum. Sonra arada bir salona gidiyorum. Salondaki tepki şu: eşini kaybetmiş olan kişiye biri geliyor, diyor ki, aa niye böyle duruyorsun? O arada ilk aşamada, şok aşamasında kişi.
Ağlaman lazım, ağlaman lazım. Ağlarsan gelir, kendine gelirsin, ağlaman gerek diyor. Mesela o kişi gidiyor, başka bir kişi geliyor. Onun söylediği de eğer iki damla gözyaşı görürse, hayır hayır ağlamayacaksın. Bak e, kocan öldüyse ne olmuş, e, çocukların kaldı gibi bir laf ediyor. Şimdi burada bizim söylediğimiz şey şu. Kendi baş etme yöntemleriniz farklı olabilir. Ama yardımcı olmaya çalıştığınız kişinin de farklı bir baş etme yöntemi olur. Onun ne olduğunu anlayıp onu destekleyin diyoruz. Bunlar olumsuz baş etme yöntemlerimiz. Çoğumuzun başına bir şey geldiğinde biz etkinliklerden, insanlardan uzaklaşırız. Aileden, dostlardan koparız. Alkol, sigara, içki kullanımı artar. Bunlar ama bir işe yaramaz uzun vadede. Daha mantıklı uygulamamız gereken şeylerden bir tanesi kendi durumumuzla ilgili bilgi almak. Ne yaşıyoruz, neden yaşıyoruz? Bunları paylaşabilmek, dinlenme ve uykumuza dikkat edebilmek ve bu tür olaylarda da en çok üzerinde durduğum yardım faaliyetlerinde kişinin yer alması ve son, arada bir de öfkelenmek, ben bile öfkeleniyorum. Normal yaşamaya dönmeye çalışmak. Mesela bu yardım faaliyetlerinde yer almaya bir örnek vermek istiyorum. Biz Van depremine gittiğimizde önümüze çadır kondu gitti. Ben tabii çadır kurma aradan on yıl geçmiş bilmiyorum. O sırada çevremizde genç arkadaşlar vardı on iki on üç yaşlarında. Baktılar, dediler ki ne oldu, ben çadır kurmayı unutmuşum doksan dokuzdan beri dedim, şeyler değişmiş çadırlar. Biz kuralım dediler. on beş dakikada kurdular. Sonra çadırı bırakan ekip geri geldi. Hocam dediler yardımcı olalım ama kurmuşsunuz. Ben kurmadım, ekibimiz kurdu dedim. Ekibinizi alabilir miyiz dediler. Evet dedim. O genç arkadaşlar çadır kentteki çadırların yarısını kurdular. Burada söylemek istediğim şey şu: biz kötü bir şey yaşayabiliriz. Hepimizin başına bu gelebilir. Ama şu anlama gelmiyor. Hepimiz zavallı, kurban, yetersiz, çaresiz değiliz. Hepimizin bir baş etme becerisi var. Güçlü olduğumuz bir yer var. Ama şu anda hepimiz alarm durumundayız, baş etmeye çalışıyoruz, kontrolü sağlamaya çalışıyoruz. Orada önemli olan bizim kendimize ve birbirimize yardımcı olabilmemiz. Bu yardımdaki asıl konu da bana göre karşımızdaki insanın ya da kendi içimizdeki güçlü yanları bizim keşfedebilmemiz lazım. Bunun için bazı insanların biraz daha desteğe ihtiyacı olabilir. Diyorum ki eğer oradaysanız doğrudan müdahale edin, aktif olun, sakin kalın, duygusal destek verin. Ama en çok da kişinin kendi aile bireylerinden ve toplumdan destek almasını sağlayın. Neler hissettiğine karşı saygı gösterin. Sabırlı olun. Hani aa sen çok kötüsün, hemen işte gidip müdahale etmemiz gerek, size ilaç başlatalım gibi bir şey değil.
Ve en önemlisi de kişilerin orada böyle pasif kurbanlar gibi oturması yerine aktif katılımcı olarak toplumdaki etkinliklere katılması gerekiyor. Ben onun için dönem dönem şey diyorum, tamam çadır kurduk ama bırakın yemeği de oradaki arkadaşlar hazırlasınlar. Böylece güçlenmiş olacaklar. Hatta biz bazı çadır kentlerde çocuk aktivitelerini düzenlerken o bölgeden olan insanları onların başına getiriyoruz ki onlar yardımcı oldukça kendileri de daha iyi hissediyorlar ve daha çabuk iyileşebiliyorlar. Tabii bizim orada olmamızın bir sebebi de bir sonraki aşamada ihtiyaçlarımız, psikolojik ihtiyaçlarımız ne olacak ve bunları birlikte nasıl çözeceğiz diyoruz. Bu neler söylememeli kısmını özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü demin de anlattığım gibi üzülme, ağlama, daha kötüsü olabilirdi. Sen güçlüsün. Mesela biri bana gelip sen güçlüsün hoca dese hakikaten çok öfkelenirim. Eğer ben kendimi o anda öyle hissetmiyorsam. Dolayısıyla hani karşıdakini e, iyi hissettirmek adına söylediğimiz şeylere bence dikkat edelim. Olayı düşünmemeye çalış. Bunu dedikçe kişi daha çok olaya odaklanıyor. Neler hissettiğini biliyorum cümlesi bana çok gerçekçi gelmiyor. Hadi başka şeylerden bahsedelim, o da değil. Kendi kendimize de yardım etmek durumundayız. Biz alanda çalıştığımızda da bu tür şeyleri birlikte, arkadaşlarla birlikte götürüyoruz. Orada ben şey diyorum, sevdiklerinizle iletişim kuralım. E, tanıdığımızın sesini duymak bile çok iyi geliyor. Kaldı ki şu anda görüntülü telefonlarımız var. Ulaşılabilir kaynaklarımızı belirleyelim. İhtiyaçlarımız neyse ona göre e, destek alalım. Doktor tavsiyesi olmadan ilaç alınmamalı. E, içki ve sigara tüketimi özellikle bu dönemde çok artıyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Yaşadıklarımızı ve duygularımızı paylaşalım. Ama dinlenme, beslenme ve özellikle hareket etmeye çok dikkat etmemiz lazım. En önemlisi de kendimizi ve ailemizi diğer tehlikelerden koruyacak hale gelelim istiyoruz. Bu konuşmamdan belki bir şey hatırlayamazsak, hatırlamamızı istediğim şey şu. Yaklaşık yirmi yıldan fazladır bu alanda çalışıyorum. Benim gözlemim şu. Bu tür travmatik olaylarla karşılaşılan kişiler eğer bununla bir şekilde baş ederlerse eskisinden çok daha güçlü olabiliyorlar. Biz buna travma sonrası büyüme ya da travma sonrası gelişme diyoruz. Bu çok önemli. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu konuda da hep birlikte hem kendimiz için hem ailemiz için hem toplum için birlikte çalışmamız gerektiğini düşünüyorum ve ona inanıyorum. Epeyce uzun yolumuz var ama önemli olan durum ne kadar kötü olursa olsun bir şekilde içimizdeki o güçlü yanı keşfetmek ve birlikte bununla baş etmek için çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. Hepimize kolay gelsin diyorum.